Herkese selam. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Sevgili arkadaşlar, bu gece itibariyle Ramazan-ı Şerif başlıyor. O halde biz de dedik ki Ramazan-ı Şerif'teki program nasıl olsa daha verimli olur. İnanın biz burada ne söylesek ya da hangi uzman ne söylese size tam cevabını vermiş olamayız diye düşünüyorum. Sadece yol, yön göstermek adına birer küçük kıvılcım atılmış olur diye düşünüyorum. Neden? Çünkü herkes kendine has, kendine munhasır derler ya, kendine özel. Benim her yaptığım şey, ben mesela kalktığım saat beştir. Şu an bunu çektiğim saat kaç? Mert saat kaç? <laughs> Gecenin bir yarısı. Kaçta çekiyoruz abi şu an? Evet, şu an tam on iki olmuş, düşünün. Ben buradayım. Neden? Eve bile giremiyorum, düşünün. <laughs> Yoğun bir çalışma döneminden geçiyoruz ama inşallah eğitime çok büyük katkısı olacak projelerle geleceğiz. Onun için böyle bugünler rutinimize döneceğiz. Tamam mı? Rutinimize döneceğiz. Ramazan-ı Şerif bizi de rutinimize döndürecek. Sizlere de tavsiyem şu: kendi rutininizi oluşturun. Ramazan'da geçip orucunuzu tutuyorsanız, okula gidiyorsanız durum değişecek. Okula gitmiyorsanız durum değişecek. Uykuyu seviyorsanız durum değişecek, değil mi? Açlığa dayanıklılık gücünüz iyiyse durum değişecek. Yani biz bugün işte iki tane parametreye göre işte efendim gündüzcüler, gececiler desek de buna pek uygun bir tablo ortaya çıkmaz. İstediğin kadar gececi de, tamam ben öyle yapmak istiyorum ama gündüz okul var. Ne yapacağım? Değil mi? Kocaman bir soru işareti. Ben bunun yerine şunu tavsiye etmeyi tercih ediyorum. Bu uzun bir maraton idi. Şimdi yüz metre maraton koşuları vardır. Bir de işte yirmi kilometre, ondan sonra yirmi beş kilometre değil mi? Burada Avrasya maraton koşuları vardır. Katılanlarınız vardır mutlaka İstanbul'da. Ben katılıyorum. Şimdi orada uzun metraj koştum. Biz işte bazı arkadaşlar ne yapıyorsun? Köprüden geçiyorsun ama öte tarafta kocaman bir Belgrad Ormanı'nın içinden geçiyorsun. E, köprüyü geçiyorsun. Yukarıdan tekrar gidiyorsun. Sağlam bir koşu metrajı. Hiçbir uzun metraj koşucusu tak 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 deli gibi koşmaz. Ne yapar abi? Şu. Hep bu. Ne zaman hızlanma başlar? Son virajlara girmeye başladıkça. Şimdi zaman dilimimiz kısalıyor, azalıyor, düşüyor, değil mi? E o zaman o zaman artık yani Ramazan-ı Şerif gücün düşeceği zaman değil. Ramazan-ı Şerif gücün artacağı zaman olmalı. Tamam mı arkadaşlar? En önemli mesaj bu. T Y T'deki ana tavsiyem olabildiğince daha çok deneme, daha çok deneme, daha çok deneme. Ama mesele denemeyi yapmak değil. Hani hep diyoruz ya, analiz yapılmamış deneme yapılmış bir deneme sayılmaz. O yüzden doğru bir şekilde doğru kaynaklardan deneme sınavlarını yapmak, o denemeyi doğru bir şekilde analiz etmek. Analizde neye dikkat edeceğim? Yanlış ve boşlarım. Neyi niye yanlış yaptım, neyi neden boş bıraktım? Bunların cevabını doğru bir şekilde verip bu geri dönütleri kendinize sağlıklı bir şekilde işlevsel bir fonksiyona taşıdığınız zaman anlamlı olacak. A Y T için olabildiğince heybeye bilgi yüklemeye devam edeceğiz ki sınavda bizi orası daha çok yormasın.
Tamam mı? Benim şimdilik söyleyeceklerim, faydalı olacağına inandığım kısım bu kadar. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü vakit hepimiz için en kıymetli şey. Hadi kendinize iyi bakın. Faydalı olması dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Paragrafı sevdiren hoca.